Herkese merhaba. Kanalda daha önce Mopaş'ın halka arzını incelemiştim ancak orada e, bazı yerleri yanlış anlamak isteyenler oldu. E, dolayısıyla bir daha e, kendimi iyi, daha iyi ifade etmek istedim. Bu enflasyon muhasebesi etkileri üzerinden fiyatı neden yüksek bulduğumu açıklamaya çalıştım. Bir videoyu tekrardan çekmek istedim. Fiyat tespit raporunda iki, yüzde elli indirgenmiş nakit akımı varsayımı üzerinden bir değerleme yapılıyor. Bir de E, rasyolar üzerinden, piyasa çarpanları üzerinden bir değerleme yapılıyor. E, piyasa çarpanları üzerinden e, yapılan e, değerleme sonucunda bir e, diğer şirketlerle, tabii yurt içindeki diğer şirketlerin F D bölü FAVÖK rasyosunun bir medyanı alınıyor. E, ve bu medyan sonucunda da e, Mopaş'ın bir değerlemesi yapılıyor. yüzde elli yüzde elli yapılıyor. Burada hemen sonuçlara gelirsek, indirgenmiş nakit akımı analizi sonucunda şirketin değeri dokuz milyar e, lira çıkarken piyasa çarpanları bist benzer değeri on bir nokta iki milyarlık bir değer çıkıyor. O da yüzde elli, bu da yüzde elli alınıyor. Gördüğünüz üzere zaten arada bir fark var. Bu farkın nereden geldiği önemli. Burada medyana baktığımızda dokuz nokta iki çıkıyor. Bu da Migros'la Carrefour'un arasına denk geliyor. Beni de yani eskiden beri takip eden varsa biraz bilir. Ben çok uzun süre Migros'a yatırım yaptığım için Migros'u yakından takip ediyorum. Yani şu an yatırımım bulunmamakta ama çok geçmişten bugüne en uzun yatırım yaptığım şirkettir toplam borsadaki yatırım sürecimde. Dolayısıyla yakından takip ettiğim için buradaki FAVÖK'ü vesaire iyi bildiğimi düşünüyorum. Şimdi FAVÖK'e burada baktığımızda enflasyon muhasebesinin FAVÖK üzerindeki etkisi. Şimdi enflasyon muhasebesi geldikten sonra özellikle perakende şirketlerinde biz bazı negatif etkiler gördük. Bu da nedir? Şurada gördüğünüz stoklarda enflasyon, enflasyon düzeltmesi. Yani siz bir satış yapıyorsunuz, on liraya aldığınız malı on iki liraya bir ay sonra sattınız diyelim. Normalde enflasyon muhasebesi uygulanmamış haliyle iki lira kar ettiniz. Ancak enflasyon muhasebesi uygulandığında onun stoktaki değeri artarsa, yani on liralık mal artık on bir liralık olduysa siz on iki liraya sattığınız süreçte bu sefer siz iki lira değil bir lira kar etmiş oluyorsunuz. Bu da FAVÖK üzerindeki etkisini görmekteyiz. Daha sonra bunu parasal kazanç olarak tekrardan sınıflandırıyor. Migros'un bilançosunda bu şekilde yer alıyor. Dolayısıyla biz Migros'un bu FAVÖK'ünde enflasyon muhasebesi öncesi sonuçlarla enflasyon muhasebesi sonuçlar arasında bir fark görmekteyiz. Bu fark da az, az değil. Marjın yüzde on nokta altıdan yedi nokta altıya geldiğini görüyoruz üçüncü çeyrek üzerinde. Burada da finansallar üzerindeki etkisi enflasyon muhasebesinin biraz da dokuz aylığa bakarsak şurada gördüğünüz gibi FAVÖK rakamı on milyar geldi Migros'un. Şu an aslında enflasyon muhasebesi uygulanmasaydı on altı milyar gelecekti.
Biraz daha açarak diğer şirketlerde bakmak istiyorum. Şok Market. Şok Market'te de T M S yirmi dokuz etkisi olmasa pozitif gelecek FAVÖK. Burada negatif geliyor. Düşürücü bir etki olduğunu görüyoruz. Burada BİM'e bakalım. BİM'de mesela enflasyon muhasebesi dahil yüzde dört nokta üçlük bir marj gerçekleşiyor. Eğer olmasaydı yüzde yedi buçuk gelecekti. FAVÖK rakamına vesaire bakarsak da yukarıda daha düşük bir değerleme görüyoruz. Şimdi bu tabi marketler, gıda perakendeciliğinden bahsediyoruz. Bir de mesela E B B'ye gelelim. E B B de bir perakende şirketi. T M S yirmi dokuz etkisi hariç gördüğünüz üzere yüzde on sekizlik bir marjı bulunuyor. Ama buraya bakıyoruz yüzde on bir. Bakın burada da iki nokta bir milyar aslında bir FAVÖK üretirken enflasyon muhasebesi etkisiyle birlikte bu bir buçuk milyarın altına düşüyor. Devam edelim. Maviye gelelim. Giyim perakendesi. Burada da enflasyon muhasebesi hariç yüzde yirmi üç buçukluk bir FAVÖK marjı varken enflasyon muhasebesi sonucunda yüzde yirmiye düşüyor. Ve FAVÖK rakamı da tabii ki de diğer şirketlerdekinden biraz daha az, ancak yine de bir FAVÖK'te bir düşüş görüyoruz. Şimdi benim burada Mopaş'a gelirsek, Mopaş'ta burada indirgenmiş nakit akımı varsayımlarında tabii ki de bu enflasyon muhasebeli sonuç burada yok. Ancak şöyle bir durum var. Şimdi burada FAVÖK'ü ne alıyorlar? bir nokta üç milyarlık bir FAVÖK alınmış. Hatta iki bin yirmi dört yılında biraz daha muhafazakar bir yaklaşımla bir nokta on yedi alınmış. Burada görüyoruz iki bin yirmi dört tahmini bir nokta on yedi milyar e, Türk lirası e, FAVÖK üretimi. E, şimdi biz piyasa çarpanlarına iniyoruz. E, piyasa çarpanlarına indiğimizde de e, burada esas alınan bir nokta üç milyara yakın bir e, FAVÖK ve bunun sonucunda da şimdi siz burada Migros'un dokuz nokta ikilik bir F D bölü FAVÖK rasyosunu alıyorsunuz. Sonuç olarak on bir nokta iki milyarlık bir değerle karşılaşıyorsunuz. Şimdi biz e, FAVÖK'te bir e, şurada daralma görmüyoruz. Aksine hani artış bile var ve bunun nereden geldiği pek açıklanmamış. E, İzahnamedeki e, gelir tablosuna vesaire de baktım. Açıklanmamış. Bunlar e, açıkçası ben şeyi bekliyorum. E, yıllık bilanço geldiğinde halka açıldıktan sonra e, bazı sonuçları orada göreceğiz. Ama bu perakende şirketleri arasında e, stokların enflasyon muhasebesi sonucunda FAVÖK'e yansıması e, şirketten şirkete bazı değişiklikler gösteriyor. Dolayısıyla aslında elma ile armut kıyaslaması oluyor.
Burada marjda çok ciddi bir daralma görürken yüzde ondan yüzde on buçuktan yüzde yedi buçuğa düşen bir FAVÖK marjı görüyoruz burada. Ancak Mopaş'ın çarpan değerlemesine e, baktığımızda enflasyon muhasebesi sonuçla e, daha sonra ortaya çıkan FAVÖK rakamı arasında böyle bir e, düşüş görmemekteyiz. E, sonuç olarak da burada e, çok da uzatmaya gerek yok. Söylemek istediğim anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bazen kısa kesiyorum. Kısa kesince bazı şeyleri atlıyorum. Belki daha detaylı anlatmak e, gerekiyor. E, sonra oradan başka yorumlar geliyor. Bu Twitter'da da ilginç bir şey gördüm yani. Biraz ben son zamanlarda takipçi sayım arttı. Bir şirketle ilgili olumsuz bir şey yazdığımda iki kişiyi takip eden yeni açılmış hesaplardan değişik değişik yorumlar geliyor. Ondan artık cevap vermemeyi düşünüyorum. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Ben normalde bir yerde hatam vesaire olursa biri beni düzeltirse yeni bir şey öğrenmiş olurum. Benim avantajıma, ben bakış açım bu şekilde açıkçası. Dolayısıyla burada çıkan e, FAVÖK rakamıyla özellikle medyan olduğu için Migros'u e, daha detaylı göstermek istedim. E, diğerlerini gösterdiğimizde de benzer etkiler var. Ama e, Migros'taki düşüş gerçekten çok sert. on altı milyar bir FAVÖK beklenirken on milyara düşüyor. Burada e, öyle bir durum yok ve dolayısıyla enflasyon muhasebeli Migros'un FAVÖK, F D bölü FAVÖK sonuçlarına baktığımızda, ki bakmasak eğer beşli beş nokta yedi e, civarında bir F D bölü FAVÖK rasyosu çıkıyor. E, ancak enflasyon muhasebeli baktığımızda dokuz nokta üç çıkıyor. E, siz de burada dokuz nokta üç, dokuz nokta iki aldığınızda dolayısıyla burada e, yüksek bir değer çıkıyor. Bu yüksek değerinde zaten insanlar işte market sayısına bölmüş, işte satış yapılan metrekare sayısına bölmüş. Ben de ilk başta öyle yapmıştım. Ortaya biraz daha e, diğer marketlere göre pahalı bir sonuç çıkıyor. Tabii bu indirgenmiş nakit akımı analizine bakarsınız. Şirket önümüzdeki dönem çok ciddi bir, mesela daha küçük diğer şirketlere göre tabii ki çok yüksek oranda yeni market açılışları yapar vesaire. Önümüzdeki süreçte iyi büyümeler elde eder. Daha yüksek fiyatlamalarla fiyatlanır. Yani şu anki metrekare ya da mağaza sayısına böldüğünüzde daha yüksek bir değer çıkabilir. Bu normal ama öyle bir durumda çok olduğunu ben düşünmüyorum. Zaten detaylı bakabilirsiniz. Ben bu videoda şirket incelemesi yapmaktan ziyade bu F D bölü FAVÖK rasyosu özelinde bir şeyler söylemek istedim. Bu da kanalda not olarak dursun. Önümüzdeki dönem bilançolar geldiğinde bu FAVÖK rakamının altındaki şeylere biraz daha detaylı bakabileceğiz. Özellikle yıllık bilanço geldiğinde bakarız. Bu yorumun burada durmasını istedim. Çünkü şurada işte bu gönderi artık var olmayan bir hesaba ait. Yani böyle çok üst perdeden çok kolay şeyler söyleniyor. İşte yok hiçbir şey bilmiyorsun, sana şey bir şeyler öğrettim, gel sana değerleme öğretim vesaire derken sonra tweet altında ne ne söylediğimi anlayınca ortadan kaybolmak vesaire hoş olmuyor. Böyle bir iki hesap daha vardı. Baktım onlar da kaybolmuş. <laughs> Yani enteresan şeyler. Ben benim bir şeyim yok hani.
E, Mopaş'a karşı bir şeyim falan yok. Ben sadece kendi yorumumu söylüyorum. Ucuz desem de pahalı desem, desem de bu benim yorumum. Hani başka kimseyi ilgilendirmiyor. E, birisi çıkıp ucuz derse de altını dolduracak sebepleri varsa e, buyursun konuşsun, hani benlik bir durum yok. E, neyse çok da uzatmak istemiyorum. E, boş tartışmalar biraz. E, kendi fikrimi e, dile getirmek istedim. Siz de kendi yorumlarınızı belirt-, belirtirseniz, e, videoyu beğenirseniz memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.